Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle tabii ki ne yapın? Bu benim ilk yani arkadaşım. Arkadaşlar hemen bir kapıyı bir örtün. Size geri döneceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi size geri döndüm. Şimdi ne yapın? Tabii YouTube çekeceğiz. Şimdi bak, bu benim ilk hesabım. Arkadaşlar biliyorsun Galatasaray şampiyon oldu. Galatasaray. Hadi herkes Mauro Icardi diyor. Herkes Mauro Icardi diyor. Herkes Mauro Icardi diyor. Herkes. Bakın böyle yapın. Şampiyon olduk. Arkadaşlar bakın. Bakın. Bakın Galatasaray, ben Galatasaraylıyım. Ama benim Galatasaray'la takip eden biraz. Ama siz de Galatasaray. Yani evet çok abone edin. Yani çok iyi belediye olmasını istiyorum yani. Çok iyi belediye olmasını istiyorum. Çok iyi belediye olmasını. Tamam mı? Yani. Arkadaşlar şimdi elime aldım mı? Bu şey yani. O şey bu şurada bu da köprüler ama arkadaşlar yani ev köprü mü yani? Babamın köprü açıp geliyor. Tamam mı? Bekleyin. Tamam. Okay. Şimdi oldu ya. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu benim ilk nane hesabım, tamam mı? Bu yayın hesabımda yüz ilk Instagram'a gelin, Instagram'a gelin. Bakın fotoğraf çekelim, gelin. Fotoğraf çekelim. Tık. Şöyle. Arkadaşlar bir kişi çekmesi lazım. Kim olacağını bilmiyorum. Kanlı tatlını yaparken bir kişi çekmesi lazım. Arkadaşlar böyle şimdi, şimdi özel fotoğraf yapan olmuyor. Şimdi demeyeceğim. Önce abi parça olma. Mahmut. Ya o şey, ya bir şey parça. Şey söyleyemem. Ya boş ver. Şöyle yaptım. Yaptık mı? O zaman sigara güle güle yok. Yok, karnı tatlını yapana abone olun. Like atın. O zaman güle güle, bay bay.